Arkadaşlar günaydın. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ondan sonra yola çıkıp Ahıska'ya doğru devam edeceğiz. Yapraklardan dallara, nice mutlu yıllara, hasta olsun cümle alem, üflediğin mumlara. Üfle dayıcım. Merhaba arkadaşlar. Ahıska'ya gidiyorduk. Yol üzerinde Gori'ye bir uğrayalım dedik. Burada gezilecek birkaç yer bulduk. Şimdi Stalin Müzesi'ne gidiyoruz. Sonrasında kaleye çıkmaya çalışacağız. Bakalım eğer yolu varsa kaleye çıkacağız. Sonrasında yola devam edeceğiz. Video çekmek yasak normalde. Çaktırmadan <laughs> çekmeye çalışacağım.
Müzeden çıktık şimdi. İçeride bazı videolar çektim. Fotoğraflar da çektim. Şimdi Stalin'in kendi özel vagonu vardı burada. İçeriği gezmeye çalıştık ama kapısı kilitliydi. Gezemedik. Böyle bir vagon. Arkadaşlar, Gori Kalesi'nin oraya geldik fakat yukarıya çıkmak için yol yürümek gerekiyor. Bizim de yolumuz daha uzun. O yüzden kaleye çıkmamayı tercih ettik. Şimdi Ahıska'ya doğru devam ediyoruz.
Borjomi'de Borjomi Karaguli National Park'a geldik. Şimdi içeriği bir gezeceğiz. Burası sodasıyla ünlü bir yer. Sodaları bayağı ünlüymüş. Bakalım içeriye bir gireceğiz. İçeride ne var ne yok bir şeyler çekeceğiz. Şimdi Borjomi Ulusal Parkı'na geldik. Fakat şöyle bir şey var. Parkın içini gezebilmeniz için bu tarz patikalarda yaklaşık 3 kilometre yürümeniz gerekiyor ki Ulusal Park'ın oraya varabilirsiniz. Maalesef bizim o kadar vaktimiz şu an için yok. Bu şekilde yukarıya doğru tırmanmanız gerekiyor. Ahıska Kalesi'ndeyiz. Ahıska Kalesi'nin içinde aynı zamanda bir cami mevcut. Cami, Ruslar burayı işgal ettiği zaman minaresi yıkılmış ve şu anda müze olarak kullanılmakta. Burası da şöyle göstereceğim. Ahıska.
Arkadaşlar, bizim caminin de olduğu bölüme geçecektik. Bilet istediler. Bilet fiyatlarını sormak için gişeye gittik. Toplamda 4 kişi artı bir çocuk 1000 lira tuttu. O yüzden girmekten vazgeçtik. Şimdi sınır kapısına, Türkgözü sınır kapısına doğru gidiyor ve yurda dönüş yapıyoruz. Arkadaşlar, son olarak Ahıska'da depomuzu fullledik. 58 lira tuttu. Şimdi Türkgözü sınır kapısına doğru ilerliyoruz. Tiflis'teyken de birkaç defa şey almıştık, yakıt almıştık ama hep depo bitmeden yarım yarım almıştık. Şimdi Türkiye'ye geçmeden son kez fullledik Sokar'da, yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, şimdi Türkgözü sınır kapısından ülkeye giriş yaptık. Gürcistan tarafındaki kapıda zorlanmadık. Çabuk geçtik ama Türk tarafı bizi almak istemedi. Biraz zorluk çıkarttılar. Ama yine de vatan toprağına kavuştuk.
Arkadaşlar Ardahan'a geldik. Yaklaşık bir saat önce. Orada Metin kardeşimle buluştum. Eniştemin arabayı ona bırakmıştık. Arabayı aldık. Sonrasında bir akşam yemeği yedik beraber. Şimdi tekrar yollara düştük. İlk hedef Artvin. Sonrasında Rize'ye doğru devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar şimdi Artvin'deyiz. Deriner Barajı'nın yanından Artvin manzarasını seyrediyoruz. Şavşat'tan kıvrıla kıvrıla indik aşağıya. Buradan sonra yolculuk Hopa'ya. Yolumuza devam ediyoruz.